Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. Yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle konuştuğumuz Ümmetin Renkleri programımızda bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Kilometrelerce öteden Türkiye'ye uzanan bir yolculuk yaptı kendisi. Etiyopya'dan Abdüsselam hocamızla birlikteyiz. Hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah.
الحمد لله نحن بخير، أهلا وسهلا بكم.
Eyvallah. Allah razı olsun hocam. Hocam ben hiç bekletmeden e, programa geçmek istiyorum. Çünkü çok uzun bir yolculuk yaptınız, yoruldunuz. Sizi burada ağırlamaktan dolayı gerçekten çok mutluyuz, çok memnunuz hocam. Hocam biraz sizi tanıyalım istiyoruz. Etiyopya'da ne gibi çalışmalar yapılıyor? E, Etiyopya'da faaliyetleriniz nelerdir?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أنا اسمي محمد عبد السلام محمد من الحبشة إثيوبيا.
Ben Etiyopya Habeşistan'dan Muhammed Abdüsselam Muhammed.
أنا ممثل ومندوب إدف في الحبشة.
İDDEF Habeşistan temsilcisiyim.
آه يا أخي الكريم، نحن في الحبشة آه منذ عشر سنوات نعمل مع هذه الجمعية الموقرة إدف، آه ونحن نقوم بنشاطات عديدة مختلفة.
İDDEF'in çeşitli etkinlik ve faaliyetlerini gerçekleştiriyorum. İslami ilimler, eğitim, tebliğ ve davet alanında çeşitli projelerle faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
آه الأولوية هي نشاطات علمية، نشر العلم، نشر القرآن الكريم، ونشر سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، ونشر أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم في الحبشة.
on yıldır Etiyopya İDDEF temsilciliğini sürdürüyorum. Birçok alanda çeşitli faaliyetler gerçekleştiriyoruz.
من حيث من هذا الباب انطلقنا بفتح المدارس.
Buradaki önceliğimiz ise ilmi faaliyetlerle birlikte ilmi, Kur'an-ı Kerim'i ve Resulullah'ın sünnetini yaymaktır.
قد قمنا مع هذه الجمعية، برعاية هذه الجمعية إدف الخيرية، فتحنا أربع مدارس.
Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmak ve onun yüce ahlakını Etiyopya'da yaymaktır.
هذه أربع مدارس كلها داخلية،
Bu kapsamda medreseler açmaya başladık.
تحتوي على فوق مئتين وخمسين طالب في هذه المدارس.
İDDEF çatısı altında medresenin açılışını yaptık.
هؤلاء يدرسون في خلال ثلاث سنوات يحفظون القرآن الكريم، ثم بعد ذلك يلتحقون بدراسة العلوم الشرعية، ثم بعد ذلك يتخرجون خطباء علماء دعاة وينتشرون في الحبشة.
Bu medreselerin hepsi yatılı hizmet veriyor. iki yüz elliden fazla öğrenci şu an medreselerde eğitimini sürdürüyor. Medreselerimizde ortalama üç yılda Kur'an-ı Kerim hafızlığı tamamlanıyor.
وفي ومن جهة أخرى نعمل
Hafızlığın ardından şer'i ilimler alanında eğitimlerine devam ediyorlar.
مشروع
Sonra vaiz, imam ve alim adayı olarak mezun oluyor ve Etiyopya'nın dört bir yanına yayılıyorlar.
مشروع العظائم، مشروع عمل خيري مثل فتح الآبار وبناء مساجد، وكذلك ذبح الكباش والأغنام وذبح الأبقار في أماكن مختلفة مع هذه الجمعية.
Bununla birlikte bir kurban projesi üzerinde çalışıyoruz. İDDEF'le ayrıca kuyu çalışmaları, medrese, mescit projeleri ve kurban organizasyonu gibi insani projeler yürütüyoruz.
وهناك عندنا نشاط كذلك توزيع للفقراء السلة الغذائية، كومانيا كما يسمى باللغة التركية، نوزعه في أماكن مختلفة.
Ülkenin çeşitli bölgelerinde ihtiyaç sahiplerine gıda kumanyası dağıtıyoruz.
وفي الشهر رمضان عندنا نشاط كذلك في إفطار الصائمين. خلال ثلاث سنوات كنا نقدم لخمسمائة صائم يوميا في منطقة النجاشي.
Ramazan aylarında iftar sofralarında buluşuyoruz. Üç yıl boyunca Necaşi bölgesinde her gün beş yüz kişilik iftar ikramı yaptık.
والحمد لله والأعمال في مجال الخير إلى أن لم
Allah'a hamdolsun.
خلال تطبيق هذا العمل.
Hocam gerçekten Etiyopya'da gerçekleştirmiş olduğunuz çalışmaları çok yakından takip ediyoruz, ilgiyle karşılıyoruz. Çok büyük bir emek var ortada. Fakat e, son dönemlerde yaşanan çok ciddi de bir sorunla karşı karşıya Etiyopya'da maalesef. E, ciddi bir insani kriz olduğu haberlerini alıyoruz. E, siz buraya gelmişken biz e, konuyu bir de sizden öğrenelim istiyoruz. E, kıymetli izleyicilerimiz için de bu önemlidir e, diye düşünüyoruz. Size Etiyopya'da e, Tigray bölgesindeki çatışmaları sormak istiyoruz. Oradaki insani durumu ve insani krizi sormak istiyoruz. Bize biraz bahseder misiniz hocam?
للأسف الشديد هذه الأيام نحن كممثلون في الحبشة نعيش أوضاع
Maalesef son dönemde Etiyopya'da siyasi sorunlar yaşanıyor.
وهذه الأحداث التي الآن نعيشها في الحبشة حصلت بين المشكلة المشكلة الحرب الذي الآن يجري بين الحكومة الحالية
Aslında konu tamamen siyaset ve güvenlikle alakalı. Sorun ise hükümetle Tigray Halk Kurtuluş Cephesi arasında. Fakat bu zor zamanların geçeceğine ve Etiyopya'da barışın hakim olacağına inanıyorum.
وتحرير الشعب. والأمر طبعا أمر سياسي، ونحن نتمنى أن تكون هناك مصالحة بين
Mesele siyasetin meselesi. Hükümet ile Tigray arasında bir uzlaşma olacağını umuyoruz.
هذه الحركة لتحرير الشعب التجراي.
Maalesef savaştan etkilenip evini yurdunu terk edenler oldu.
وطبعا نحن هناك ناس وتركوا بيوتهم وتشردوا شردوا نتيجة الحروب.
Elbette bu siyasi kriz Etiyopya'nın itibarını zedeledi.
وهذه الأزمة حاليا حقيقة يعني هي ضرت
Bizler, Müslüman olarak camilerde her zaman barış çağrısı yapıyoruz ve siyaset alanına müdahil olmuyoruz.
كالوعي. ونحن كمسلمين في المساجد دائما ندعو للسلام ولا نتدخل في السياسة كثيرا، لكن نعرف أن
Savaş her zaman sorunları ve krizi beraberinde getirmiştir.
وتأتي بأزمات. نعم، هذه الأزمات تكلف الحبشة باهظة.
Kaos ve krizlerin bedeli hep Etiyopya'ya ağır olmuştur.
ندعو السياسيين والقادة في ميدان
Bu nedenle biz hep siyasi liderlere ve kanaat önderlerine itidal çağrısı yapıyoruz.
أن يرجعوا إلى صوابهم إن شاء الله. نعم.
Hocam gerçekten Etiyopya'da yaşanan e, bu kriz e, çok büyük e, sonuçlara doğuruyor insanlık açısından. Etiyopya'daki Müslüman kardeşlerimiz açısından. E, orayı birazcık daha açalım istiyorum hocam. Savaşın neticesinde binlerce insan göç etmek zorunda kaldı. Bu insanların içinde çocuklar, kadınlar, erkekler e, ne durumdalar şu an? Yani e, yerlerinden edilmiş binlerce insandan bahsediyoruz. Eğitimin durumu nedir? E, açlık durumları var mı? Susuzluk, kıtlık durumları nedir? Bu konu hakkında, oradaki insani durum hakkında, bu savaşın insanlar üzerindeki sonuçları bakımından birazcık daha konuşabilir miyiz rica etsek?
جراء الحرب نعم هناك المتضررون وهناك المتشردون
Etiyopya'da savaş nedeniyle evlerini terk eden, yerinden yurdundan olan insanlar oldu.
والذين تركوا مناطقهم وخرجوا إلى مناطق آمنة.
Ne yazık ki evlerini terk edip göç edenler birçok sorunla karşı karşıya kaldılar.
هؤلاء طبعا عندما سألناهم، هناك أبناء فقدوا أمهات، وهناك أمهات فقدوا أولادهم، وهناك أزواج فقدوا أزواجهم، وهناك زوجات فقدوا أزواجهم، والأمر وحالاتهم كانت مضرية، وكانوا يحتاجون للغذاء، وكانوا يحتاجون للماء، وكانوا يحتاجون إلى تقديم طب أو إلى تقديم الصحة لهم.
Su, gıda, sağlık sorunu ve dahası. Savaşta hayatını kaybedenler oldu. Çocuklarını kaybeden anneler, annesiz çocuklar, hanımlarını ve beylerini kaybeden birçok insan var. Çatışma bölgesinde şartlar gerçekten çok zor. İDDEF ile yerinden olan insanların yaşadığı bölgelerde acil yardım çalışmalarına derhal başladık.
والحمد لله نحن تحدثنا مع إدف الخيرية، تحدثنا مع
İlk etapta gıda yardımı ulaştırdık çok şükür.
فورا فورا هو لبى مطالبنا، حيث قدمت جمعية إدف خمسمائة سلة الغذائية للمتضررين وللمتشردين من الحرب، ونحن قد قدمنا هذه السلة الغذائية خمسمائة عددا في منطقة أمهار، وهي في أمهار، حيث استفاد منها خمسمائة أسر أو أكثر، ولم نفرق بين المسلمين وبين المسيحيين، فقد قمنا بتقسيم هذه السلة الغذائية الخيرية للجميع، والحمد لله رب العالمين.
beş yüz aileye gıda kumanyası teslim ettik. Gıda yardımını ilk etapta Amhara bölgesinde dağıttık. beş yüzden fazla aile faydalandı. Herhangi bir ayrım yapmadan kim mağdur ve mazlumsa hepsine yardımları ulaştırdık. Allah'a hamdolsun. Savaş mağdurları İDDEF nezdinde Türk milletine teşekkürlerini iletti. Etiyopya'da bir an önce huzur ve barış ortamının tesis edilmesini Allah'tan niyaz ediyoruz.
والناس شكروا دولة تركيا حكومة وشعبا، وخصوصا جمعية إدف.
Hocam gerçekten e, anında orada olmak ve insani bir krize müdahale etmek çok büyük bir önem taşıyor. E, Rabbim inşallah bu çalışmaları daha da bereketlendirsin. E, ülkenizde yaşanan bu sıkıntıları da bir an evvel gidersin inşallah. Etiyopya'da e, bu insani kriz üzerine İDDEF'in gerçekleştirdiği çalışmaları programımızın ikinci bölümünde daha detaylı bir şekilde konuşacağız inşallah. Fakat oraya geçmeden önce izleyicilerimiz için hazırladığımız çok kısa bir V T R'miz var. Etiyopya'daki genel bilgileri Abdüselam hocamızdan aldık. İnsani krizi konuştuk dediğimiz gibi. Sizler için hazırladığımız V T R'yi izledikten sonra İDDEF'in bu insani krize yönelik gerçekleştirmiş olduğu çalışmaları ele alacağız. Hep birlikte V T R'mizi izliyoruz.
Kıymetli kardeşlerimiz, Habeşistan'dayız. Başkent Addis Ababa'ya yaklaşık yedi saat mesafede olan Valeni Jimme Karyesi'ndeyiz.
Şu an bir mescit ve medrese açılışımız var. Geçen sene bu mescide başlamadan evvel bizden istediğim bir şey var idi. Öyle bir mescit yapalım ki hem orada yoğun bir şekilde ibadet edilsin, hem de aynı zamanda o mescit bir medrese gibi çalışsın. Bu istek doğrultusunda Etiyopya'da, Habeş diyarında şu an içinde bulunmuş olduğumuz Valeni Jimme ve buraya yaklaşık dört saat mesafede olan Toro'da iki mescit, iki medrese inşa ettik.
الحبش، مملكة بلال حبشي رضي الله عنه ومملكة نجاشي رحمه الله.
كل من عليها فان ويبقى ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العلي العظيم.
هذه المدرسة أسست منذ أسست وبدأت الدروس قد حفظ منا طلاب كثر، كلهم قد أتموا الحفظ بالمراجعة وإتقان.
اسمي أبو بكر خضر أحمد، جئت من أديس أبابا من كولفي، درست هنا ثلاث سنوات وتخرجت اليوم، وبعدين إن شاء الله بإذن الله وأنا وأنا نحن نطلب من من ونطلب من أنفسنا أن نجاهد يعني في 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 الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك في الإصلاح للمسلمين والإسلام إن شاء الله تعالى. وأنا على ذلك نويت بإذن الله إن شاء الله تعالى. ونحن نشكركم، يعني النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله كما قال. نحن جزاكم الله عنا خير الجزاء ونحبكم في الله تعالى، طول الله أعماركم يا رب العالمين.
اسمي عبد الفتاح قاسم، أدرس في مدرسة بلال الحبشي بمؤسسة إدف.
وجئت من مدينة شاشمني وفرحت باحتفال اليوم، أنا فرح جدا، وأشكر مؤسسة İDDEF وكذلك وأساتذتنا وشيخ محمود عفندي وكذلك كل عائلتي وكل المسلمين، وإن شاء الله تعالى الله يوفقنا في جميع الخيرات كلنا ولكم لنا الخيرات في صالح الأعمال.
Kıymetli izleyicilerimiz, birinci bölümde konuğumuzla birlikte, Abdüselam hocamızla birlikte İDDEF'in Etiyopya'da gerçekleştirmiş olduğu faaliyetleri genel hatlarıyla ele aldık ve Etiyopya'da yaşanan son insani krizi konuştuk. Şimdi e, şuna geçmek istiyoruz hocam. İlk bölümde yarıda kalmıştı, V T R'ye gitmiştik. İkinci bölümde artık konunun derinine inmek istiyoruz. Hocam, insani krizden bahsettiniz. Tigray bölgesinde yaşananlardan bahsettiniz. Evlerinden, yurtlarından olan binlerce insandan bahsettiniz. Çok ciddi bir insani krizle karşı karşıya maalesef Etiyopya'daki Müslüman kardeşlerimiz. İDDEF'in oradaki savaş mağduru kardeşlerimizle alakalı gerçekleştirdiği çalışmaları biraz sizden dinlemek istiyoruz. Nasıl çalışmalar yapılıyor ve nihayetinde bu çalışmalar vesilesiyle oradaki savaş mağduru insanlara yönelik gerçekleştirilen çalışmalar vesilesiyle ne hedefleniyor hocam?
طبعا عندنا أهداف
Elbette savaş mağdurlarına yönelik yapılan yardımların birden çok amacı var. Asıl amaç Resulullah'ın sünnetini icra etmek ve takip etmektir. Cenab-ı Hak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Bu nedenle Mahmud Efendi Hazretleri talebelerine ve sevenlerine insanlara şefkatle davranmaları gerekliliğine sürekli vurgu yapmıştır. Dünyanın neresinde olursa olsun biz Müslüman olarak insanlara şefkatle davranmalıyız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yeryüzündekilere merhamet edin ki Allah da size merhamet etsin.
هو بأننا مسلمون ونحمل في طياتنا الرحمة، ونحن لا نفرق عندما نقدم أي مساعدات للمتضررين من الحرب، لا نفرق لأي جهة، بل نقدم لكلتا الطرفين،
Zira biz Müslümanız ve merhametli olmak zorundayız. Kim olursa olsun mazluma yardımda hiçbir ayrımcılık yapmıyoruz ve yapamayız. Bilakis zarar gören herkese yardım ederiz. Adil bir şekilde yardım ederiz. Bu nedenle İDDEF Etiyopya temsilcisi olarak hükümete ve savaş mağdurlarına Müslümanların amacının dünyaya iyiliği ve merhameti yaymak olduğunu her fırsatta dile getiriyoruz.
التي تضررت من جهة اليمين والتي تضررت من جهة الشمال، نقدم ونقدم. لذلك كجمعية، أنا كممثل جمعية إدف
Bizim asıl hedefimiz budur.
أريد أن يعلم أن تعلم الحكومة الإثيوبية وكذلك المتضررون الذين نساعدهم أننا مسلمون بعثنا لنشر الرحمة في العالم.
Savaş mağdurlarına yaptığımız yardımlarda ilk başta en önemli olan gıdadan yola çıktık.
هذا هو الهدف. عن خمسة لتر زيت عبارة عن خمسة عشر كيلو دقيق، وهناك مكرونة، وهناك أشياء أخرى كذلك قد وزعناها للإنفاق.
beş litre yağ, on kilo un, makarna ve diğer temel ürünlerin bulunduğu gıda kumanyalarını eksiksiz olarak hazırladık ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık.
الآن وعندنا كذلك توزيع لسلة غذائية من جهة اليمين كما وزعنا من جهة أمهرة، ثم بعد ذلك سنقيم مخيمات مع تنسيق مع مسؤول الجمعية إن شاء الله، حيث نوفر لهم مثلا مساعدة طبية، مساعدة طبية خصوصا للأولاد الصغار الذين يعانون من أمراض مختلفة.
Amhara bölgesinde dağıttığımız gibi şimdi asıl savaşın yaşandığı bölge olan Tigray'da da ihtiyaç sahiplerine gıda yardımlarını ulaştıracağız. İlerleyen süreçte İDDEF olarak mülteci kampları kuracağız. En önemlisi özellikle hasta ve küçük çocuklar için tıbbi yardım imkanı sunacağız.
ثم بعد ذلك نقوم لهم ببناء مثلا للمسلمين مسجد، وللمسيحيين كذلك نفتح لهم مدرسة عصرية أو مدرسة أكاديمية إن شاء الله.
Sonra Müslümanlar için bir cami, Hristiyanlar için bir eğitim kurumu veya akademi inşa edeceğiz Allah'ın izniyle.
Hocam inşallah dediğimiz gibi e, bu çatışmalar, bu e, insani kriz bir an evvel son bulur. E, biz de Türkiye'de Türk halkı olarak inşallah her zaman Etiyopya'nın yanındayız. E, bu insani krizde de olsun, diğer bütün meselelerde de olsun, Müslüman Müslümanın kardeşidir düsturuyla e, yakından takip ediyor. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bu muhabbet ve gönül birliğiyle birlikte her zaman elimizden geleni de yapmaya devam edeceğiz diyorum. Son olarak şunu sormak istiyorum hocam sizlere. Yıllardır İDDEF'le Etiyopya'da köy köy gezerek, il il, ilçe ilçe gezerek birçok çalışma gerçekleştirdiniz. Medrese çalışmaları yaptınız, su kuyusu çalışmaları yaptınız, e, mescit çalışmaları yaptınız, imar ve inşaat e, faaliyetlerinde bulundunuz Etiyopya'nın birçok bölgesinde. Hiç unutamam dediğiniz bir anınızı bizimle paylaşır mısınız hocam?
طيب، مما أتذكره قبل خمس سنوات أن مجموعة أرسلت من قبل جمعية إدف
Beş yıl önce olması lazım. Evet, beş yıl önceydi.
İDDEF İcra Kurulu Başkanı Mehmet Turan Hoca Efendi'nin de aralarında bulunduğu İDDEF'ten bir ekip kurbanları denetlemek için gelmişti.
طبعا هذه المجموعة جاءت لكي تشرف وتنظر وتراقب القرابين التي تذبح في أيام العيد. ونحن ذهبنا مع الشيخ محمد إلى منطقة تبعد من العاصمة خمسين كيلومترا، ثم بعد ذلك بدأنا ذبح الأبقار، والميدان كان ميدان كبير جدا.
Kesilen kurbanları denetlemek, gözlemlemek ve organizasyon takip etmek üzere gelmişlerdi. Mehmet Turan Hoca Efendi ile başkente elli kilometre mesafede bir kesim alanına gittik.
طبعا نحن تذبح الأبقار بعيدا عن المدن كي تأخذ بشكل جيد.
Hayli geniş bir alandı. Her neyse kurbanlık hayvanların kesimine başladık.
المهم خلال الذبح جاء مطر قوي جدا، مطر بصراحة مع البرد،
Zira kurban organizasyonunun temiz ve iyi şekilde olması için şehir merkezlerinden uzak yerlerde kesim yapıyoruz.
ونحن وفريقنا في العمل والناس لم يجدوا مكانا يستظلون به من المطر.
Kesim sırasında bir anda sağanak yağmur başladı ve hava buz kesti. Yağmurdan korunacak bir yerde bulamadık.
والشيخ محمد طوران وأنا أتذكر بقينا في وسط الميدان والمطر مئة في العالم.
Mehmet Turan Hoca Efendi ile yağmurun altında, meydanın ortasında saatlerce kaldığımızı hatırlıyorum.
والشيخ محمد طوران هو ما شاء الله شيخ قوي ونشيط كالشباب يعني، ويقول استمروا في العمل استمروا في العمل، ونحن مع الماء ومع المطر استمرينا في العمل، والحمد لله أنجزنا ما خصصناه
Mehmet Turan Hoca Efendi güçlü ve enerjiktir maşallah. Bize sürekli destek olarak hadi işimize devam edelim diyordu. En nihayetinde yağmur ve buz gibi havaya rağmen işimize devam ettik ve o gün kesimleri tamamlamayı başardık, çok şükür.
لذبح الأبقار التي طبعا خصصت في هذا اليوم.
Allah razı olsun hocam. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli anılar, bu kıymetli hatıralar da bizim için çok önemli. Yılların biriktirdiği bir şey var İDDEF'te. Bu çalışma iki bin dokuz yılından beri sürdürülüyor. iki bin dokuz yılından beri birçok ülkede, birçok bölgede sizlerle binlerce insana temas ediliyor. Bu hatıraları, bu anıları dinlemekte bizim için olduğu kadar da kıymetli izleyicilerimiz için de önemlidir diye düşünüyoruz. Türkiye'nin her yerinden bizleri takip eden, yıllardır bizlere destek veren birçok ülkede ve bölgede binlerce insana temas etmemize vesile olan siz kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli bağışçılarımız için de bu hatıralar çok önemlidir diye düşünüyoruz. Bir programın daha sonuna geldik. Yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızda oluncaya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.